Merhaba arkadaşlar. Bugün Blitzcrank oynayacağım. Lüks orospu çocuğu ve jungle. Böyle orospu çocuklarını sabah akşam sikeceksin. Atak kasıyor lüks. Neyse bu piçi çekelim. Bronzdaki ezikleri şamarlayacağım. Bronzdayım çünkü yeteneksizim. Büyü gücü eşyası alacağım ve bu salakları tekleyeceğim. Blitzcrank beni çekebilir mi acaba? Gel kuçu kuçu. Çekti orospu çocuğu. Ölüyordum A M K, neyse ki kurtulduk. Şimdi siktim belanı. Orospu çocuğu. Metal götünü sikeyim. Titanyum taşşaklarımı hisset orospu çocuğu. Ucuz kurtuldum. Mükemmel flash attım yine. Evime döneyim artık. Evim evim güzel evim. Vazgeçtim A M K, bu salağı da çekeyim sonra sabaha kadar sikerim. Ne demişler, umduğunu değil bulduğunu sikeceksin. Neyse ki Jhin çok zeki değil. Sikerken iğrendim, böyle iğrenç bir tip olmaz A M K. Neyse ben çelik seviyorum. Gel buraya A M K. Seni çektim şimdi piç. Çok basit oldu bu A M K. Nasıl ölmez bu Y A A A yumuşak G yumuşak G. Çelik sikemedik. Sikimiz havada kaldı A M K. Neyse baseye dönelim orospu lüks ile. Bu mallar doğup doğup ölüyor. Sikim acıyor artık A M K. Siktik yine ibineyi. Yavşak zin gelmiş. Vurma orospu çocuğu. Yanlış yaptın şimdi piç. Soktum şimdi titanyumu sana zin. Şimdi sıra sende çelik. Sikim oksitlenesiye kadar sikeceğim seni. Sikerken öldü zavallım. Biraz minyon sikelim. Oho ho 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 ho. Orospu çocuğu geldi yine. Babanın eline malafatı vereceğim. Çok geç kaldım, kaçtı ucundan. Neyse baseye gitmeliyim. Luden bana yeter de artar lok lok lok.
Duydunuz gay blitzcrank sesini. Bu çok basitti. Mesnevi'den ders aldım. Nereye kaçıyorsun o, Ç? Cidden, bunu görmediniz arkadaşlar. Aramızda kalsın bu. Ulti. Jin bebeğim, tecavüz kaçınılmazsa zevk almasını bileceksin. Siktim yine. Şuraya totem koyalım.
İşleyen golem pas tutmaz. Kaçırıyorsun.
Öleceğim sanırım A M K. Lüks hayatım çelik tarafından sikilecek ama ben izin verirsem. Kaç A M K çoğaldı bunlar. O ne güzel ultiydi amını yediğim. Bak şimdi ne yapacağım.
Golem pas tutmaz.
Siktiğim bitkisine vurdum. Bunu da görmediniz arkadaşlar.
Bir alternatif.
Luden aldık, şimdi herkesi sikebilirim. Şimdi rengar gibi çimde bekleyelim. Sürpriz saldırı için. Demir sikimi bekliyor. Umarım beni görmemiştir. Lüks nerede kaldın A M K? Burada ot yemeye başladım. Vejeteryan oldum orospu çocuğu. F B I open door. Yalvarırım ağzına al Jin. Büyük gördü ve kaçıyor ibine. Şimdi kule sikme vakti, titanyumu taşa sokmaya bayılıyorum. Her robot bunu denemeli oho. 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 Anam anam. Oho. Oho. Öyle vurma ne olursun.
Ne kadar sürerse
Biraz daha minyon sikelim.
bir alternatif.
Ben niye kaçıyorum bilmiyorum amık. Neyse demir sikelim.
İşleyen golem tutmaz.
Yeter, yeter.
Buraları sansürlemeliydim ama vazgeçtim. Robot ve ejder seks henüz yasaklanmadı. Wild Rift artı on sekiz bir oyundur arkadaşlar, ona göre oynayalım. Ben bazen yedi yaşındaki oyuncuları görüyorum, A bir karnende ne var diye soruyorlar. Amık. Ben lise terkim, ne karnesi.
Tamamıyla odaklandım.
İzleyin şimdi X'ini çekeceğim. X'in çok mal. Zeki arkadaşlar. Problem bende değil biliyorsunuz. Lux nereye gitti amık, yalnız kaldım yine. Neyse ki akıl dolu bir flash attım. Aha Lux kaçmayı başarmış amık. Bu salak yine öldü. Ölsene hemen amık, X'in geliyor. Pardon Garen'miş. Arkadaşlar göz doktoru randevuma parasızlıktan gidemiyorum, bağış için link bırakacağım. Şimdi ekrana linke tıklayıp bağış yapmayı unutmayın.
Ne kadar sürerse.
Şimdi bazı kişiler diyecek linki göremedik.
Kesinlikle.
Arkadaşlar linki göremeyen olursa onların bağış yapmasına ihtiyacı yok, onların da göz doktoruna ihtiyacı var. Aha X'in yine gelmiş.
Seni zayıf bir alternatif.
Rework'tan sonra X'in baya değişti arkadaşlar. Oynanış olarak biraz Garen'e benziyor. Lux attığın ultiyi sikeyim. Neyse Demasyalı X'ini öldüreceğim arkadaşlar şimdi.
İşleyen golem
X'in Mesnevi'den ders almış.
imha et.
Şimdi maviyi sikme vakti arkadaşlar.
Tamamıyla odaklandım.
Akali'yi sikeceğiz şimdi. İzleyin nasıl yakalıyorum, vazgeçtim arkadaşlar. Turan taktiği yapacağım.
Kesinlikle.
Öldü amcık.
Duvar kaçırıyorsun.
Arkadaşlar lüks ibinesi oyununuza gelirse lütfen söver misiniz?
Ne kadar sürerse.
Ben sövüyorum. Zaten annem yok diyor, anne size bakın ya.
Metal
Ben böyle rahat bir orospu çocuğu görmedim. Gelmiş babam esnaf son zamlardan sonra iflas etti diyor, babanın borçlarını sikeyim dedim. Bunlar ailecek orospu çocuğu. Ablası virüsten en çok etkilenen kişilerden birisi çünkü kerhaneler kapalı. Neyse bir salak çektik. Akali suikastçı değil sünnetçi olur bu oyun anca. Titanyumun biraz tıraşlanmaya ihtiyacı var, hepsi girmiyor. Bak Jin'i nasıl çekiyorum, kucağıma alıyorum. Sonra da hoplatıyorum.
Seni zayıftı.
Blitzcrank pornosu yayınlıyorum size özel arkadaşlar, kıymetimi bilin. Bakın ben yavşağım ellerinden alacağım Garen'i. Her şey Demasya için arkadaşlar. Şimdi Rabadon çıkalım ve daha büyük sokalım arkadaşlar. Orospu çocuğu Demir bana sokacaktı. Ama şimdi ben ona sokarım titanyumu. Gördüğünüz gibi soktum, anlatmama gerek yok. Nasıl güzel çektim değil mi, kule altından cillop gibi. Dur bir daha anlatacağım, çok güzel çektim demiri, tam ikinci kulenin altındaydı. Şimdi linç boğan ile linç edeceğiz milleti.
Ne kadar sürerse.
Akali'ye sünnet olmaya geldik arkadaşlar. Fazlalık olan on sekiz santime aldırdım arkadaşlar. Merak etmeyin, zaten ihtiyacım yok. Önemli olan boyu değil işlevi. Bakın geri kalan otuz santimetre ile ejder zevk alıyor. Arkadaşlar skora bakın, amık hala ölmedim. Hurda cennetinin tadına bakamadım. Bizden hangi salaklar ölmüş? dokuz ne amık.
Daha serttir.
Şimdi sinirlendim, hadi Blitzcrank'i hoplatalım. Hemen öldü M K. İşte robot pornosu dediğin böyle olur.
Şanslı kaplanmış amına koduğumun ismine bak. Bütün şansını bu oyun harcadın amık, haberin yok. Sonunda bitti amık.